Merhaba, bu derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Bugün e, bize ilettiğiniz kaynakları temel alarak denetim dünyasındaki o büyük dönüşüme, yani veri analitiğine yakından bakıyoruz.
Evet.
Eskiden hani denetçiler küçük bir örnekleme bakıp büyük resmi anlamaya çalışırlardı ya.
Hı hı.
Şimdi teknolojiyle birlikte yani verilerin yüzde yüzünü analiz etme imkanı doğdu. Bu incelemedeki amacımız da bu değişimin sizin için ne ifade ettiğini, riskleri nasıl daha iyi ortaya çıkardığını, süreçleri nasıl iyileştirdiğini anlamanıza yardımcı olmak. Hadi biraz açalım bunu.
Kesinlikle. Kaynaklarınızın da altını çizdiği gibi bu sadece e, bir teknoloji meselesi değil aslında. Yani temel bir zihniyet, bir yaklaşım değişikliği.
Hmm.
Artık amaç ham veriden anlamlı bilgiler çıkarıp e, çok daha güvenilir bir güvence sağlamak. Eskiden işte o örneklem kısıtlamaları yüzünden gözden kaçabilecek anormallikler, gizli kalıplar, belki beklenmedik ilişkiler, bunları yakalamak mümkün hale geliyor.
Evet, evet.
Bu da tabii denetçinin rolünü kökten değiştiriyor.
Evet, o klasik bekçi rolü dediğimiz şeyden, yani sadece kurallara uyuldu mu diye bakan kişiden çok daha stratejik bir role geçiş var o zaman, değil mi?
Aynen öyle.
Kaynaklar diyor ki, denetçi artık ne oldu, neden oldu ve gelecekte ne olabilir gibi sorular soruyor. Yönetime yol gösteren bir danışman kimliğine bürünüyor sanki.
Tam olarak öyle. Stratejik bir danışman.
Kuruma kattığı değerdeki artış da herhalde burada yatıyor.
Kesinlikle değer sadece hatayı bulmak değil artık. O hatanın kök nedenini anlayıp hani süreçleri iyileştirmekten geliyor asıl değer.
Peki bu analiz pratikte nasıl işliyor? Yani kaynaklar dört temel analiz türünden bahsediyor. Tanımlayıcı, teşhis edici.
Evet, evet. Dört ana tür var. İlki tanımlayıcı, yani geçmişte ne olduğunu özetliyor. Toplam harcamalar neydi? Aykırı değerler var mıydı? Gibi.
Hı hı.
Sonra teşhis edici geliyor. Bu da neden oldu sorusuna odaklanıyor. Mesela neden belli bir ayda harcamalar fırladı onu araştırıyor.
Anladım.
Üçüncüsü tahminleyici. Bu gelecekte ne olabileceğini öngörmeye çalışıyor. Hani mevcut trendlere bakarak.
Hmm.
Dördüncüsü de kural koyucu. Bu da en iyi eylem planını öneriyor. Yani ne yapmalıyız sorusuna cevap arıyor.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor bence. Mesela kaynaklarda bahsedilen şu çift ödeme tespiti. Bu hem tanımlayıcı hem de teşhis edici için iyi bir örnek sanırım.
Evet, çok güzel bir örnek. Sistem aynı faturanın iki kez ödendiğini gösteriyor. Bu tanımlayıcı kısım.
Peki ya daha sofistike yöntemler? Kaynaklar Benford yasasından bahsediyor mesela. O nasıl bir şey tam olarak?
Aa evet, Benford yasası. Büyüleyici bir istatistiksel araç o aslında. Şöyle diyor, pek çok doğal veri setinde, mesela fatura tutarları, nehir uzunlukları falan gibi, ilk basamağı bir olan sayıların görülme sıklığı diyelim yüzde otuz civarı, ilk basamağı dokuz olanlardan ki o da yüzde beş civarıdır, çok daha fazladır.
Evet. İlginç.
Eğer sizin incelediğiniz, mesela fatura tutarlarındaki ilk basamak dağılımı bu beklenen dağılımdan ciddi şekilde sapıyorsa, yani çok fazla sekizli, dokuzlu fatura varsa mesela, bu durum e, potansiyel bir manipülasyon veya usulsüzlük işareti olabilir. İşte bu da bizi tahminleyici ve teşhis edici analize getiriyor. Bir anormalliği tahmin edip nedenini araştırmak.
Anladım, anladım. Yani sadece ne olduğu değil, burada bir tuhaflık olabilir mi diye sormak için istatistiği kullanıyorlar. Kaynaklar diyor ki bu tür analizler özellikle satın alma ve ödeme yani P iki P süreci, bordro ve stok yönetiminde çok etkiliymiş.
Evet, evet.
Hatta hayali çalışanları tespit etmek bile mümkünmüş. Bu nasıl oluyor?
Evet, bunlar son derece pratik uygulamalar. Mesela çalışanların ev adresleriyle tedarikçilerin adreslerini karşılaştırmak. Bir eşleşme var mı? Bu şüpheli olabilir.
Doğru.
Ya da belirli bir onay limitinin, diyelim on bin T L, hemen altında dokuz bin dokuz yüz doksan T L gibi sürekli tekrarlanan işlemler var mı? Bunları analiz etmek.
Hmm, anlıyorum.
Veya dediğiniz gibi bordro verilerini diğer çalışan kayıtlarıyla, belki giriş çıkış verileriyle falan karşılaştırarak aslında var olmayan kişilere ödeme yapılıp yapılmadığını görmek mümkün.
Vay canına.
Ama bunu daha büyük resme bağlamak lazım. Veri analitiği sadece tek tek hataları veya suistimalleri bulmuyor. Diyelim ki e, yüz tane çift ödeme buldunuz.
Evet.
Bu sadece yüz hatanın düzeltilmesi demek değil. Bu aynı zamanda sizin ödeme sürecinizde muhtemelen temel bir kontrol zayıflığı olduğunun çok güçlü bir göstergesi.
Anladım. Yani sistemsel bir soruna işaret ediyor.
Aynen öyle. Bu da size gelecekteki riskleri önlemek için hani stratejik öneriler geliştirme fırsatı sunuyor. Süreci iyileştirme fırsatı.
Ancak kaynaklarınız bunun güllük gülistanlık bir yol olmadığını da vurguluyor sanki. Yani sadece bir yazılım alıp başla demek yeterli değil, değil mi? Engeller de var.
Kesinlikle öyle olsa kolay olurdu. En büyük zorluklardan biri e, veri kalitesi. Yani analiz edilecek verinin temiz, eksiksiz, güvenilir olması lazım. O meşhur çöp girerse çöp çıkar prensibi var ya, işte o burada da geçerli.
Evet, evet.
Veri kötüyse analiz de anlamsız olur.
Mantıklı. Başka?
Bir diğer önemli konu ekip yetkinliği. Yani denetçilerin artık sadece denetim bilgisine değil, aynı zamanda temel veri analizi becerilerine de sahip olması lazım. Veya en azından veri bilimcilerle etkin bir şekilde çalışabilmeleri gerekiyor. Bu yeni bir kas.
Hmm, yetenek seti değişiyor yani.
Aynen. Ve tabii ki e, tüm bu dönüşüm için üst yönetimin desteği, vizyonu şart. Bu sadece bir teknoloji projesi değil, bir kültürel, bir operasyonel dönüşüm projesi aslında.
Anlaşılan o ki bu gerçekten bayağı kapsamlı bir değişim. Peki o zaman tüm bunların sizin için, dinleyicimiz için özeti ne olmalı?
Özetle şey diyebiliriz, elinizdeki kaynaklar veri analitiğinin denetim mesleğinin bugünü ve kesinlikle geleceği olduğunu çok net bir şekilde ortaya koyuyor.
Evet.
Bu denetçiyi geçmişe odaklı, hani reaktif bir kontrolör olmaktan çıkarıp veriye dayalı içgörülerle geleceğe bakan, proaktif bir danışmana dönüştüren temel bir değişim.
Proaktif bir danışman.
Aynen. Kaynaklar, yapay zeka ve sürekli denetim gibi ilerlemelerle bu dönüşümün daha da hızlanacağını öngörüyor. Bu da önemli bir soruyu gündeme getiriyor aslında. Denetimin ötesinde düşünürsek. Kendi işlerinizde veya ilgi alanlarınızda elinizdeki verilerin sadece küçük bir kısmına değil de tamamına bakabilseydiniz, acaba şu anda farkında olmadığınız hangi beklenmedik riskleri, hangi verimsizlikleri veya belki de parlak fırsatları keşfederdiniz?
Hmm. Vay. Üzerine düşünmek için gerçekten harika bir nokta bıraktınız. Bu derinlemesine inceleme için bize katıldığınız için çok teşekkürler.